Pekala ayılar, biraz kola ister misiniz? Ay, keşke dünyadaki her şey kola tadında olsaydı, öyle değil mi ayıcık? Ay, alındım. Aa, ayıcık burada balığını unutmuş. Sanırım biraz denesem sorun olmaz. Hmm, ayıcık benden çok lezzetli bir balı saklıyormuş. Hmm, bir fikrim var. Peki ya koladan bal yaparsak? Kolaya biraz bal ekleyelim. Bence bu harika olacak. Hazır. Tamam, gereksiz her şeyi temizliyoruz. Şimdi şişeyi kapatacağız ve iyice sallamaya başlayacağız. Salla. Tam önümüzde buzdolabını görüyorum. Şişeyi tamamen donana kadar soğukta tutmalıyız. Hmm, kola ne zaman bal haline dönüşecek? Aa, işte bu hazır. İşte işe yaradı. Umarım lezzetlidir. Vay canına, ne kadar tatlısın. Emma kesinlikle buna bayılacak. Vay canına, kola mı? Ama neden akmıyor? Bu şaka mı? Hı? Basman gerekiyor. Ah, anladım. Çok ilginç ve sıra dışı. Çok iyi olmuş ya. Aferin sana. İşte dönüyoruz. Aa, bakalım dondurma çok lezzetli. Aa, bitti mi? E, ne yapacağım şimdi? Of ya. Tüm her şey bitti. Ama bir fikrim var. Şimdi kendi dondurmamı yapacağım. İhtiyacım olan tek şey anında dondurma spreyi. İşte burada. Ay, çok hızlı. Ama bana uygun, herhangi bir yüzeyi dondurabilir ve daha sonra kendi benzersiz dondurmamızı yapabiliriz. Tamamdır. Kola halkaları yapacağım. Şimdi her şeyi karıştırmam gerekecek. Aa, muhteşem dondurma kola tadında olacak. Tamam, neredeyse hazır. Sadece keseceğiz ve böyle saracağız. Mükemmel lezzetli ve çok güzel oluyor. Çabuk Emma'ya getirelim. Dikkatli ol. Kulemi mahvettin. Bunu sonraya bırak, şunun tadına bak. Pekala, tamam. Aa, aferin Britney. Dondurma mükemmel. Kola ile jelibon harika. Aa, gerçekten bitti mi ya? Nasıl oldu böyle?
Ne? Birilerinin partisi mi var ve beni çağırmadılar mı? Bunu ödünç alabilir miyim? Kimse fark etmedi bile. Aa, bakalım, harika bir fikrim var. Dondurmayı kendim yaptım. O zaman jelibon da yapabilirim. Her zamankinden daha kolay. Her şeyi karıştırıyoruz ve şimdi dikkatlice kalıplara dağıtabiliriz. Bir ayıcık, iki ayıcık, üç ayıcık. İşte bu. Tüm ayıcıklar dolmuş. Test ettik. Hazır. Tamam, çıkarabiliriz. Ayıcık sen misin bu? Ay çok tatlısın. Şimdi sonsuz bir koladan jelibonlar yapabilirim. Emma'ya götürmeliyiz. Emma! Dikkat et. Sana doğru geliyorum. Aa, pardon. Ben dans ediyordum. Tadına bak işte, kendim yaptım. Hoşuna gitti mi? Hadi çak. Burada ne var? Kola, şeker ve kakao. İyi, bu ne? Ne of. Ve boş bir kutu mu? Ha, anladım, bu bir kalıp. Bir fikrim var. Şimdi malzemeleri karıştırıyorum ve tabii ki kolayı da unutmuyorum. Karıştırmak kaldı. Sanırım lezzetli bir kola kekine sahip olacağım. Aa, işte bu. Hazır. Çok lezzetli kokuyor. Emma'ya gidiyoruz. <laughs> Şimdi onu korkutacağım. Hmm, neden bu kadar güzel kokuyor Britney? Benim için ne yaptın? Vay canına, denemek için sabırsızlanıyorum. Hmm, nefis. Britney, aferin sana. Profesyonel bir kaykaycı arenaya giriyor. Aa, tüm engelleri aşıyor. Ama bu ne böyle? Pamuk şeker makinesi mi? Evet. Çok lezzetli. Ne yapsam acaba? Aha, kola tabii ki. Biraz ekleyelim tabii. Ve şimdi makineyi açıyoruz. Aa, baksanıza ne oluyor? Koladan pamuk şeker. Mükemmel. Bir sürü istiyorum. Kocaman. Evet, işte böyle. Ve son dokunuşlar. Aa, böyle yapacağım. Biraz şuradan keseceğim. De böyle hazır kedicik. Emma, sana bir sürprizim var. Ah anneciğim, bu ne bir şey ya? Bu kedicik, tadına bakalım. Vay canına, inanılmaz derecede lezzetli. Harika.
Büyükanne mutfakta bir şeyler pişirdiğini hissediyorum. Ne? Pankek mi? Belli ki biraz kolası eksik. Sanırım büyükannem onun tavasını ödünç almamın sakıncası olmaz. Kaynamaya başlıyor. İşte gizli malzeme ve hazır. Koladan pankek büyükannenin yaptığı kadar ilginç değil ama çok lezzetli. Hazır. Bu bitti. Afiyet olsun. Aa, bu ne böyle? Kola jölesi mi? İlginç görünüyor. Peki tadı nasıl? Uy, hiç de iyi değilmiş. Britney bu sefer pek iyi olmamış. Vay canına, karamelden kristaller. Havalı görünüyor. Aa, sana daha yakından bakmalıyız. Mikroskopum nerede? Aa, çok iyisin. Aa, kola ne yapıyor şurada? Neden ona ihtiyacım var? Anladım tabii ya. Koladan kristaller yapabiliriz. Neden bunu daha önce düşünmedim ki? Bu çok kolay. Karışım hazır. Geriye kalan tek şey hepsini bir bardağa dökmek. Bir çubuk aldık. Şeker. Ve tabii ya bir saç takası. Kristali böyle bırakıyoruz ve bekliyoruz. Vay canına, büyümeye başlıyor. Baksanıza. Çok lezzetli olmalı. Çabucak Emma'ya götürelim. Herkese merhaba. Ya ne yapıyorsun? Video yapıyordum.
What?
Ah tamam, tadına bakalım. Vay canına, leziz.
Yay!
Şişe kola içmek benim için sorun değil. Ya bir şişeden biraz daha fazlasını içsem? Lastik eldivenlere ihtiyacım var. Tüm şişeleri böyle alıyoruz ve bantla yapıştırıyoruz birbirine. Böyle güzel bir şey ortaya çıktı. Bakalım şuradan sabitliyoruz. Biraz tutkal ekleyelim ve yumuşacık bir şey oluyor. Bir bulut gibi. Pamuk tamamdır. Ve üzerine böyle yapıştırıyoruz. Anladınız mı ne olacak? Evet, yumuşacık bir şey. İşte çok güzel hediye. Kendime pedikür yapalım. Ah, uzanamıyorum. Vay canına Britney, bu benim için mi? Her zamanki gibi zamanında geldin.
Üzerinde ödev yapmak çok kolay ve ayağını da oturtabilirim. Harika. İşte böyle resim burada. Pizza istiyorum. Sorun değil. Pizza mı? Tamam. Burada un olmadan yapamayız. Ama nasıl açacağım? Ah, eller artık aynı değil. Ay! Of, biraz un oldum ama sorun değil. Asıl önemli olan açılması. Onu bir kaseye döküyorum. Tuz ekliyorum. Karıştırıyorum. Ve bir huni yapacağım. Buraya tamamdır. Yağ ekliyorum. Mayalı su ve yoğurmaya devam ediyorum. Ah, ne kadar güzel bir hamurum oldu. Çok yumuşak. Tam gereken. Ay, sende ne var? Bu ne böyle? <laughs> Büyük anne, ellerinizle yoğurmak geçen yüzyıl resmen. Süper aletim her şeyi kendisi yapacak. Ben de doğru malzemeleri kaseye koyacağım. Onu açıyorum ve süreç başlıyor. İşte böyle yapılmalı. Harikaymış ama yine de her şeyi eski usulle yapacağım. Hamuru oklavamla böyle açıyorum. Şimdi bir kavanoz domates salçası açacağım. Hoşça kal kapak. İşte böyle. Ne? Benim de gelişmiş bir bıçağım var. Sadece üstüne koyuyorum ve kendisi açıyor. Keskin kenarlar falan da yok. Süper değil mi? Fena değil. Ama artık salçayı yaymam gerekiyor. Tüm her yerine. Güzellik. Şimdi peynir devreye giriyor. Daha fazla peynir. Çok fazla. Daha fazla peynir süreceğim. Aa, senin elinden de geçen yüzyıldan kalmış. Benimkine bak, sadece kolu çeviriyorsun ve peynir hiç çaba harcamadan ovuluyor.
Oh, really?
Çok da yapılacak bir şey yok. Dikkatli ol büyük anne. Ay sorun değil. Büyük anne de birkaç numara biliyor. Çatalı sosise sokuyorum ve şimdi tamamen aynı parçalara ayırıyorum. Onları hemen pizzaya koyuyorum. Bunu hiçbir şeyle geçemezsin. Şuna bak, sadece bu bıçağa sosis koyacağım ve hafif bir dokunuşla aynı anda birkaç aynı parça alacağım. Ne kadar güzel oldu. Geriye kalan tek şey özel ızgaramda pizzayı pişirmek hızlıca. Peki ya sende nasıl? Pizzam fırın tepsisine gidiyor ve sonra da fırına gidiyor. Tamam, istenen modu açıyorum ve sadece beklemek gerekiyor. İşte alarmı da kurdum. Peki büyük anneyle fotoğraf yap. Vay canına, burada neler oluyor? İpliklere dikkat et. Tamam, senin sıran. Ay, alarm saat. Pizzayı fırından çıkarmanın zamanı geldi.
Ay ne koku ama. Tam gereken. Biraz kaysana kız. Büyük anne pizzayı dilimleyecek. Bu servise bir bakın. Müthiş olmuş. İşte böyle. Ay bu ne böyle? Bu pizza bıçağı. Gerçekten çok havalı değil mi? Ve ne kadar iyi kesiyor. Sanırım Emma'nın denemesinin zamanı geldi.
Come on!
Vay canına ne güzel. Nereden başlayacağım peki? Tamam, bununla başlayacağım. Hmm, ne kadar lezzetli. Vay be. Evet, bu da en kötüsü değil. Ben çok sevdim. Seçmesi ne kadar zor. Peynir nasıl da uzanıyor ve çok lezzetli. Vay canına, bayağı fazla yedim.
Really?
Ay! Aa, tamam, sakin olun, her şey yolunda. Vay be, benim için bu kadar endişelenmeyin. Şimdi ise tabii ki marshmallowlu kakao istiyorum. Sorun değil. Kakao mu? Kolay. İşte çikolata da geliyor. Kakao için gerekli olan şey. Şimdi onu su banyosunda eriteceğim. Yanmaması için karıştırmanız gerekiyor. Sende ne var? Şu sıvı çikolataya bak.
Oh, man!
Böyle bir durumda benim için bir karıştırıcı var. Kapağı çıkarıyorum ve oraya süt döküyorum. İşte böyle. Ve sade çikolata yerine Kinder çikolatam var. İşte bardağa dökmek için kullanışlı bir musluk geliyor. Resmin nasıl değiştirdiğine bakın. Marshmallow'u ekleyeceğim ve işim bitti. Süper değil mi? Benim de burada bir şeyim var. Şekerleme torbası. Şimdi tüm çikolataları oraya göndereceğim. Şekerleri kalıplara koyup üstüne çikolata dökeceğim. Buna ihtiyacım var.
Okay.
Şimdi marshmallow ve biraz daha şeker. Dondurduktan sonra çubukta şekere dönüştüler. Emma kesinlikle beğenecek. Her şey benim özel servisim için hazır. Portakalı soydum. İşte bunu deneyeceğim. Hmm, leziz. Özellikle de marshmallow. Aferin ablacığım.
Okay.
Ama bu çok sıra dışı görünüyor. Hmm, peki sonra ne yapacağım? Tabii ya, sütün içine koyacağım. Şimdi karıştırıyorum ve sıcak kakao gözlerimin önünde ortaya çıkıyor.
Hmm, bu ne kadar lezzetli. Büyük anne, bu bir zafer. Özellikle de böyle bir hamleyle. Ah evet, ben kazandım. Hadi ama üzülme. Neredeyse hazır. Spagetti istiyorum. Hmm, daha kolay hiçbir şey olamaz. Her şey hazır. Aa, yaparız. İşte benim oklavam. Şimdi hamuru ince bir şekilde açacağım ve keseceğim. Biraz un ve spagetti hazır. Onları kaynatmanın zamanı geldi. Peki sen ne bakıyorsun? Baksana, bu resmen bir mucize. Hamuru dolduruyorsun ve kendisi spagetti yapıyor. Hiçbir şey yok. Sadece kendisi yapıyor ve hazır. Ay sos da açmalıyız. Aman tanrım, bu neden açılmıyor? Salak kavanoz. Hadi ama hiçbir şey işe yaramıyor. Tamam, şimdi onu gösteririm ben. Sadece böyle bantı yapıştırıyoruz. Aa, kapak elime yapıştı. Yardım edin. <laughs> Neyse ki kapak açıcım var. Baksana. Böyle yapıyorsun ve kendisi açıyor. İşte böyle. Oh, çok iyi ama sen de bunu izle. Domatesleri iki tabak arasına sıkıştırıyorsun ve böyle kesiyorsun. Bu çok kolay. Şimdi tavaya. Hı, bak elimde ne var. Bir harekat ve tüm domatesler kesildi. İşte böyle büyük anne. Teknoloji.
Cool.
Ama ben zaten burada her şeyi kızartıyorum. Ay ne gürültü ama. Hayalet. Aa, bu ne böyle? Orada ne var? Ne? Bu ne böyle? Ne? Korkuttun beni. Üzgünüm, bu sadece benim otomatik karıştırıcım. Tavaya koyuyorsun ve senin için her şeyi yapıyor. Vay canına, makarna hazırmış. İşte bu. Zaten tabağa koyabilirim. Ve servis edebilirim. Baksana bende nasıl oldu. İşte bu. Mükemmel. Ee, ne kadar sıkıcı. Ama bu çok havalı görünüyor. Aa, bu ne tür bir makas? Ne garip bir çatal. Hmm, dönüyor.
Yeehaw!
Bu spagetti için mükemmel bir şey. Süper. Ve fazla makarnayı böyle makasla kesebilirim. İşte bu, anlıyorum. Çok ilginç. Buraya gel nefis şey. Vay be, gerçekten çok sevdim. Şimdi büyük annemin makarnası. Onu da böyle çeviriyorum çatalla. Hmm, daha da iyi olabilirdi aslında. Hmm, yine de ablamınkini seçtim. Ay çok sevindim. Of, öyle olsun tamam. Ay nasıl da gösteriş yapıyor.
Ya bu ne böyle? Ay çok titriyor. Bu harika bir kafa masajı. Ah evet, sırtım için müthiş bir şey. Ay ne kadar kullanışlı. Çok sevdim bunu. Evet, yanımda taşıyacağım şunu. Çantama koyacağım.